Bir şeyle geldin karşımıza. <laughs>
Şöyle geleyim dur.
Oğlum kendi kendine yeni icatlar çıkartıyor.
Herkese merhaba, ben Erhan.
Ben de Cenk. Bugün Niye Alayım ki'nin konuğu yeni Hyundai Santa Fe. Evet, teşekkürler Erhan bu otomobili bize getirdiğin için.
Aynen öyle. Ne için? E, evet. İlk sıcağı sıcağına taze taze sana getirdim.
Evet. Peki Erhan, yeni Hyundai Santa Fe'yi niye alayım ki?
Valla aslında niye alacağımız çok fazla sebep var.
Heh.
Ama biz bunların içinden ön plana çıkanları seçtik kendi bakış açımıza göre.
Evet, yine kendi bakış açımıza göre. Tamam. Peki nedir birinci unsur?
Valla birincisi beni en çok etkileyen, belki o hani biraz subjektif de olabilir ama ben e, Land Rover Defender'ı çok seviyorum tarzı olarak.
Ha. Ha.
Ee, özellikle e, maskülen de bir tarzı olduğu için ona çok benzettiğim için Defender'da biraz imaj ve prestij anlamında farklı görünen bir otomobil aslında.
Ona benzettim mi? Doğru. Evet. Ayrı bir yeri var gibi.
Bu da evet, bu otomobil de aynı şekilde çok farklı bir tasarıma sahip olduğu için e, böyle bir imaj, böyle bir prestijli duruş sergilemek isteyen biri için aslında alım nedeni.
Evet. Çok güzel bir alternatif. Yani ilk gördüğümde ben de e, bir şey oldum. Wow. Hani.
Eski Santa Fe ile aradaki farkı düşünürsen,
Evet ama e, güzel bir özelliği var Santa Fe'lerin. Onu az önce bana açıklamıştın yukarıda. Sadece kendi modeline, yani sadece Santa Fe'ye özgün bir tasarım yapıyor mesela.
evet, yani bazı markalarda şey olur ya,
Bir parçada kullandığı, esinlendiği parçaları veya e, tasarımı Santa Fe'de kullanmıyor. Santa Fe'nin tamamen kendine özgü şeyi var.
kendine öz, daha unique. Yani işte Santa Fe ile başlayıp başka modellere sirayet edecek bir tasarım dilinden ziyade daha çok Santa Fe'ye özel bir tasarım dili, bir imza gibi düşünebiliriz aslında.
Ve bu belli oluyor. Evet, çok güzel. O yüzden hani prestijli ve gösterişli bir araç.
Evet, bir de özellikle yeni H imzası, yani işte L E D farlarda, arka stoplarda gelen H imzası da aslında e, dikiz aynasından bakan birinin a, arkadan Hyundai Santa Fe, yeni Hyundai Santa Fe geliyor dedirtebilecek.
Hmm, o farlardaki. Evet, çok ayırt edici, belirleyici bir özellik olmuş o farlarda.
İşte o yüzden hani dışarıdan baktığın zaman ya bir yere bu otomobile gittiğinde gerçekten hani şimdi kıyaslamak da çok doğru değil ama <clears throat> Land Rover Defender dediğin zaman şu anda sekiz milyon, dokuz milyon seviyelerinde rakamlardan bahsediyoruz.
Hı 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 hı.
Bu otomobilin fiyat seviyesi dört milyon.
Evet.
Dolayısıyla hani o görüntüyü seven biri için, o köşeli dizayn seven biri için ve hani farklı görünmek isteyen, daha tarz bir otomobile binmek isteyen biri için çok uygun bir alternatif.
Evet. Bir de ağır ve oturaklı bir havası da var.
Evet.
Aynen işte söylediklerini pekiştiriyor aslında. Peki ikinci sebebimiz ne olabilir?
İkinci sebep de aslında hacim. Çünkü bu D S U V segmentinde bir otomobil ve eski Santa Fe'ye göre hem yüksekliği hem uzunluğu büyüdü.
Hmm. İkisi de büyümüş durumda.
Dolayısıyla dingil mesafesi de gayet yeterli ki bunu e, özellikle hacimden içeride konuşmak gerekirse diz mesafesinde, baş mesafesinde çok rahat görebiliyoruz.
Hmm. Evet. Ee, o bir de şöyle bir şey de var Erhan. Mesela oturduğumuzda o kapıların e, dik ve uzun gelmesi içeride böyle e, hem hacmi daha büyük, daha ferah gösteriyor.
Evet.
Hem arkada müthiş bir şey var.
Arkada bir de fark var.
Ee, daha doğrusu olmayan bir şey size o konforu sağlıyor. O şaft e, geçişi, şaft tüneli yok.
Tüneli yok. Herkesin aslında böyle çok sevmediği, arkada üç kişi otururken hatta ortada oturmak istemeyen.
Yani kim sevsin o <laughs> bacağını ya sola atmak zorunda kalıyorsun ya sağa atmak zorunda kalıyorsun.
Aynen. Doğru.
Ee, veya işte ne bileyim bir çantan oluyor, bir şeyin oluyor yanında arkada e, otururken taşıman gereken ve e, bacaklarını konumlandıramıyorsun bir türlü. Bunda öyle bir şey yok. O mesafeyi, e, konforu hakikaten komple sana vermiş.
Bunda öyle bir şey yok. Ee, bagaj da keza e, gayet genişledi.
Uf.
altı yüz yirmi sekiz, altı yüz yirmi sekiz. Aa, şeyde yazıyor. Bilmiyoruz.
altı yüz yirmi sekizmiş.
Ha.
Doğru. Ee, evet, bagaj da çok büyük. altı yüz yirmi sekiz litre.
Doğru. altı yüz yirmi sekiz.
Bilmiyorsan söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Üçüncü sıra koltukları açtığımızda tabii ki bu hacme ulaşamıyoruz ama e, özellikle seyahatlerde koltuklar aktif değilken müthiş bir bagaj hacmi.
Evet. O da zaten e, bir şey söyleyeyim mi? Ev gibi geliyor. Yani ilk içeri bindiğimde aa böyle sıcak bir ev ortamı varmış gibi. Belki içeride kullanılan şeylerden <laughs> yedi kişiye kadar alabiliyoruz istiyorlarsa altı iki tane misafir alabilir.
Misafir de ağırlayacak mıyız? Alabiliyoruz.
Üçüncü sebebimiz ne diyelim?
Üçüncüsüne de aslında dört milyonluk bir otomobile göre yine beklentiler olabilir tabii ki kalite anlamında ama otomobil kalitesi de çok iyi. İçeride oturduğunda özellikle işte koltukta seçilen deri, kapı kenarlarındaki ahşap unsurlar, o metal finishingler çok iyi.
Evet, hem ahşap hem metal unsurlar. Evet. Evet.
Ee, direksiyon da gayet iyi.
<clears throat> Direksiyonu o evet.
Dolayısıyla içeri binen zaten birine yine böyle bir test etsek, hani aracı otursak logo hiçbir yerde yazmıyor.
Evet.
Yani Hyundai yazmıyor.
Yazmıyor hakikaten.
Bu hangi marka desek e, eminim çok farklı tahminler çıkabilir.
<clears throat> Tamam, evet. Tahmin, evet, doğru söylüyorsun.
Değil mi? Yani kalite o yüzden çok iyi.
Doğru söylüyorsun.
Dördüncü sebebimiz ne diyelim?
Konfor. Aracı kullandık.
Doğru. Evet, evet.
Yani çukurlara girdik, kasislerden geçtik. Ee, işte zaten konfor deyince aslında kulak aslında o da bir konfor.
Ses de, ses de pek yok. Evet.
Çünkü gürültü yok.
Evet.
Koltuklar çok rahat.
Evet. Ve gelen o hibritle motor karışık arası ses de hiç rahatsız etmiyor. Hatta böyle zevkli bile geliyor.
Bazen ses yok. Bazen ses yok. Zaten onu da çektik.
Evet, tabii canım.
Bazı hızlarda zaten hibrit.
Sadece elektrik motoruyla gidiyor.
Evet, sadece elektrik kullanarak gidiyor. Bazısında sadece şarj ediyor.
Evet. Ve süspansiyon sistemi, ses izolasyonu başarılı.
Başarılı. MacPherson süspansiyon var bu araçta. Ama gerçekten içeride hissettirmiyor ve o konforu yaşarken aslında çok da iri bir otomobil kullanmıyormuşsun hissi de var.
Hah, evet.
Hani onu özellikle sen kullanırken söylemiştin.
Doğru. Peki. Ne kaldı geriye? Beşinci unsurumuz.
Beşinci unsur ileri güvenlik.
Ekipmanları var.
Evet.
Mesela orada ne etkiledi seni?
İlaveleri söyleyeyim mi sadece?
Ya normal bu bildiğimiz standart regülasyonlarına gelenleri zaten artık bunu saymayalım.
Saymayalım artık. Yani herkes ezberledi bence.
Tamam, saymıyoruz.
Ee, sayma. Otomobilde gözü ve yüz hareketlerini tespit eden bir sensör var. Hemen direksiyonun arkasında.
Mimik yaptığın zaman kızıyor. Dur şu helikopter bir geçsin bari.
Evet.
<laughs> Bunlar güvenliğimiz için arkadaşlar.
Evet.
Bunlar yeni geldiği için.
Şu anda konforum bozuldu. Kulak konforum bozuldu. <laughs> Konfor da yok. Helikopterde konfor yok. Ha, helikopterde çünkü neden? Kulaklık var. İnsanlar kulaklıkla helikoptere biniyor. O ses çekilir mi?
Yok, interkom var zaten tabii.
İşte kulak konforu. Yani bir de o var.
Bravo. Evet, teşekkür ediyoruz.
Tebrik ederim.
Kulak konforu aydınlattığınız için bizi bu konuda.
Kulak konforu.
E, diyorduk ki,
Ee, ileri güvenlik seviyesinden şundan bahsediyordum.
heh, ileri güvenlik seviyesi nedir?
İleri güvenlikten kastım özellikle sürücünün gözünü yoldan ayırmaması için, dikkatini dağıtmaması için tam direksiyonun arkasında iki tane sensör var.
Evet.
Bu iki sensör senin gözünü yoldan ayırdığında anında seni tespit ediyor ve uyarmaya başlıyor.
Ve diyor ki hani hop, yani iki saniye fazla ayırdın gözünü.
Yani telefonla oynama, evet gözünü yoldan ayırma gibi uyarı.
Çok güzel.
Mesela bu önemli güvenlik için özellikle.
Bence de çok önemli.
Çünkü kazaların bir kısmı ve hatta belki önemli bir kısmı telefonla oynamaktan ya da e, ilginin dışarı dağılmasından kaynaklı oluyor.
Olabilir tabii.
Bir de hatırlarsın eski otomobillerde hava yastığı diye bir şey yoktu. Hava yastığı da aslında çarpışmalarda sürücü yolcuyu koruyan e, çok önemli unsurlardan bir tanesi hava yastığı.
Ee, en önemlilerinden ciddi kazalarda
Şimdi ne vardı önce? Söyle, ilk çıktığında nerede çıktı hava yastığı?
ilk sadece sürücü hava yastığı çıktı.
Sürücü. Neden? Sadece sürücü ölmesin.
<laughs> Sonra yanına Allah razı olsun eşi, dostu falan da varsa
Peki sonra sürücü yolcu.
sürücü, yolcu, sonra yan hava yastıkları başladı. Daha arkaya gelmedik.
Evet.
Sonra perde hava yastıkları başladı.
Evet.
Hadi arka yolcuların başını da korumaya başladı.
Tamam, bu araçta ekstra ne var biliyor musun?
Sonra diz başladı. Buna her yerde var.
Bu araçta bir de ne var? Bu da onlar var. Söylediklerinin tamamı var. <laughs> Bir de konsol hava yastığı var.
Aa, önde de yani her yerde.
Evet.
Ön konsol da değil.
Konsol hava yastığı.
Vay be.
Konsol hava yastığı bile var.
<laughs> Konsol hava yastığı. Yok.
Yani bence yeterli. Bunlar zaten hepsi var.
Peki tamam.
Bunlar hani fark yaratan, diğer e, rakiplerinde çok olmayabilen e, ileri teknoloji güvenlik ekipmanları.
Tamam. Güzel.
O yüzden bunların üzerinde durduk. Neden?
Peki.
Çünkü içeride sevdiklerimiz de oluyor. Yani o kadar çok hava yastığı dedik ya, hani aslında işin esprisi değil. Gerçekten hava yastığının çok fazla olması, içeride arkada oturanlar oluyor, önde işte darbe yandan gelebiliyor, her türlü darbe gelebiliyor.
Tabii ki Allah göstermesin ama yine bir rahatlık veriyor. Evet. Başka ne diyebiliriz bu maddelerin dışında?
Senin çok beğendiğin bir özellik var bu otomobilde, sen söyle bence.
Ha, ilk, ilk evet. Bence motoru ve dört çeker olması.
Evet.
Yani hem iki yüz on beş beygirlik bir altı turbo hibrit bir e, motor var.
Motoru var. Aynen. Ki bunun yüz altmış beygiri fosil yakıtlı motordan, elli beş beygiri de elektrik motorundan geliyor.
Evet, elli beş beygirde elektrik motorundan geliyor. Bir de sürekli dört çeker olması.
Evet.
Artı şeyi de çok güzel yapmışlar. Hangi tekerleğe e, ne kadar tork veya güç aktardığını gösteren ekranları da ayarlayabiliyorsun.
Ne kadar güç aktardığını onu da görebiliyorsun.
Evet. Head-up display detayı var.
Evet.
O da
O da genelde her modelde olmayan ama Türkiye'ye gelen bu paket içinde çok donanımlı bir paket bu arada.
evet.
Ee, onun içinde de standart olarak gelen bir donanım.
Paket demişken e, bir şey söylemiştim, onu da hatırlatalım. Sadece tek paket geliyor.
Şu anda tek paket geliyor ve bu paketin içinde de e, gerçekten donanımı çok üst seviyede bir e, aksesuar listesi belirlenmiş.
Seçilmişim. Güzel. Güzel.
Evet.
O zaman peki şöyle bir toparlamak gerekirse prestij ve imaj diyelim.
Evet, çünkü hani bazen e, bazı insanlar farklı otomobil kullanmayı, e, farklı görünmeyi sevdikleri için bunu seçtik.
Güzel. İkincisi
Hacim diyebiliriz. Çünkü e, gayet geniş, arka diz mesafesinden tut bagaj hacmine kadar çok geniş bir yaşam alanı sunan içinde bir otomobilden bahsediyoruz.
evet. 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 Üçüncüsü ne diyebiliriz? Kaliteli bir otomobil olması.
Evet.
Ee, dördüncüsü konfor diyelim.
Konfor.
Çünkü hakikaten kullanırken yani kasisler olsun, dışarıyla olan e, izolasyonun olsun, direksiyondaki hissin olsun, süspansiyonlar konfor diyelim.
Evet, süspansiyonlar zaten çok iyi. Dolayısıyla bunlar da içeride çok ciddi konforlu bir sürüş sağlıyor.
Beşincisi
Beşincisi de ileri güvenlik ekipmanları.
çok güzel, harika.
Ve bunlara ilave olarak da aslında otomobilde hani böyle çok belki ana sebep olmayabilir ama bizim beğendiğimiz, bizi gerçekten etkileyen, kullanırken hoşumuza giden unsurlar var.
Evet, evet.
Bir tanesini aslında biraz önce e, motordan bahsettin.
Motor, motor ve dört çeker olması dedik.
Evet, yani iki yüz on beş beygirlik üç yüz altmış yedi e, Newton metre torku olan bir otomobilden bahsediyoruz.
Çok yeterli ya. Yani bu segmentte bir otomobille yani evet, evet, evet gerçekten keyifli.
Ha, bu arada yakıt tüketimi de gayet iyiydi.
Ee,
Onu da e, kısaca bahsedelim. Yani şehir içinde yaklaşık sekiz litre gibi bir yakıt tüketimini gördük.
sekiz dokuz. Evet, evet,
sekiz dokuz litre arasında rahatlıkla bu otomobili kullanabilirler.
evet. Peki müzik sistemi, Bose müzik sistemi var.
Bose sistemi var ya, gerçekten doğru seçilmiş bir sistem diyebilirim. Gayet iyi bir ses kalitesi var.
Ee, evet.
Başka ne diyebiliriz?
üç yüz altmış derece kamera var. Hani o oyuncak hani var ya, insanlar böyle etrafa, bu arada güvenlik için de önemli aslında.
Aa, o çok güzeldi.
Çünkü çevirdikçe otomobil içeride e, üç D görüntüsünü etrafını görebiliyorsun.
üç yüz altmış derece sen etraftaki objeleri, unsurları görüyorsun.
Ha, panoramik view diyelim, hani panoramik bir görüş sağlıyor etrafta.
Evet.
Ha, sinyaller var. Sinyalleri verdiğin zaman kameralar devreye giriyor.
Aa, evet, o da çok güzel bir özellik.
Ya bunlar çok etkileyici.
Ben etkilendim mesela ondan. Sinyali verdim ve önümde ne tarafa döneceksem o tarafla ilgili kamera çalışmaya başladı.
Ee, sen oradaki kamera devreye giriyor.
Hakikaten güzel. Daha güvende hissediyorsun kendini. Çok daha rahat kullanıyorsun otomobili.
Aynen öyle.
Güzel.
Soğutmalı koltuklar var. İyi çalışıyor.
Ha.
Hani bazen soğutmalı koltuk oluyor ama hani çok bir etkisi yok derler.
Hmm.
Havalandırma çünkü o aslında ama gayet iyi çalışıyor. Hatta üçüncü seviyeye getirdiğin zaman ee, <laughs> zatürre olma riskin bile var.
Tutulma riski başlıyor. <laughs>
O yüzden gayet iyi çalışıyor.
Güzelmiş.
Isıtmalı koltuklar önde de var, arkada da var zaten.
Arkada da var. Ha, o da güzel bir detay. Evet. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz yeni Hyundai Santa Fe'ydi. Erhan, teşekkür ederiz gerçekten.
Her zaman e, taze taze çıkmış.
Evet, yepyeni.
Henüz satışa başlamış. Hatta çoğu kimsenin daha test etme şansı bulamadığı otomobili test ettik, kullandık.
Evet. Deneyimlerimizi sizinle paylaşma fırsatı bulduk.
Evet, dolayısıyla siz de videomuzu beğenmeyi, videomuzu paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Yorum yapmayı. Ben Cenk.
Ben de Erhan.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.